Teknik Ekip Yollarda'nın yeni bölümüyle tekrar merhaba. Bugün ülkemizin kalbindeyiz.
Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok herhalde. Başkentimizde Ankara'dayız. Bugün hangi bayimizi ziyaret ediyoruz Özlem Hanım?
Bugün bayimiz Winddoor firmasını ziyaret edeceğiz.
Bayimizde görüşmek üzere diyor ve devam ediyoruz. Şu anda bayimiz Winddoor'dayız. Teknik Ekip Yollarda'nın 9. bölümüyle karşınızdayız. Bugün neler mi yapacağız?
Öncelikle firma sahibi Galip Bey'e konuk olacağız. Keyifli sohbetin ardından mekanların en çok tercih edilen PVC sürme sistemleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Hemen ardından Erdal Usta bizlere evlerimizde arızalanan kapı ve pencerelerdeki menteşelerin nasıl değiştirileceği ile ilgili bizlere bilgi verecek.
O halde buyurun içeri geçelim.
Merhabalar Galip Bey.
Merhabalar Süleyman Hanım, merhabalar Fuat Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Galip Bey. Hoş bulduk.
Buyurun.
Galip Bey, biraz kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Ben Ahmet Galip Şen, Winddoor firma sahibiyim. Winddoor PVC pencere sistemleri olarak 2007 yılında Egepen Deceuninck çatısı altında Ankara'da üretim hayatımıza başladık. 15 yılda elde ettiğimiz disiplinli ve planlı çalışmalarımız neticesinde her yıl istikrarlı bir şekilde büyümemizi sürdürüyoruz. 2000 metrekare kapalı alanda 30 kişilik uzman ekibimiz ile faaliyetlerimizi sürdürürken sektörümüz ve iş gücümüz için nitelikli bir katma değer oluşturuyoruz. Perakende ve proje uygulamalarımızla Ankara başta olmak üzere çevre il ve ilçelere hizmet veriyoruz. Türkiye'nin en geniş ürün yelpazesine sahip olduğumuz nitelikli ürün gamımız ile 70'ten fazla bayiye hizmet veriyoruz. Ürünlerimizin uzun ömürlü yapısı, ses ve ısı yalıtımındaki başarısı, yenilikçi ve tüketici dostu özellikleriyle PVC, pencere, kapı, panjur ve kepenk ürünlerinde sınırsız seçenekler sunarak müşterilerimize Egepen Deceuninck yeniliklerini buluşturmaktan mutluluk duyuyoruz. Teknoloji ve yenilikleri yakından takip eden firma olarak yeni dönemde de enerji verimliliğine en iyi katkıyı sağlayarak kaliteden ödün vermeyen üretimimizle fark yaratmayı sürdüreceğiz. Bu vesileyle müşterilerimizi katma değerli ve kaliteli ürünlerle buluşturacağız. Önemli projelere imza atan firmamız, sektöre ilham veren yenilikçi teknolojik gelişmelere her zaman açık ve uygulamada başarılı olmuştur. Egepen Deceuninck ve Winddoor ailesi olarak sektörde söz sahibi olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Galip Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için ve bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz.
Şimdi de mekanlarda tercih edilen PVC sürme sistemleri hakkındaki detayları paylaşacağız. Sürme sistemler mekanlarda doğramadan kaynaklı yer kayıplarını önleme adına ideal çözümlerdir. PVC sürme kapı ve pencere sistemi içinde yer alan profil ve yardımcı malzemeler izolasyon hedeflenerek özel olarak tasarlanmıştır ve birleşim yerlerindeki alın kapatma ve alın birleştirme profillerine TP conta dahil edilerek izolasyon arttırılmıştır. Sistemde yer alan sürme kasa, sürme pervaz kasa, sürme sineklikli kasa, sürme sineklikli pervaz kasa, 3 ray kasa, sabit sürme kasa ve sabit sürme pervaz kasa alternatifleriyle detaylarda kolay çözüm sağlanmaktadır. PVC sürme kapı ve pencere sistemi yardımcı profiller kullanılarak Legend, Zendov ve Everest Max sistemleri ile de kombine edilebilmektedir. Ayrıca alüminyum alın kapatma ve alın birleştirme profilleriyle rüzgara karşı mukavemet de arttırılarak daha büyük boyutlarda doğrama imalatı yapma imkanı sağlanır. Çift kanat hareketli sürme kasa veya sabit sürme kasa uygulamalarında alt, üst ve yan kısımlarda fix bölümler oluşturulabilir. Sürme kapı ve pencere sistemleri zengin renk seçenekleri ve farklı çözüm alternatifleriyle beklentileri en üst seviyede karşılamaktadır. Şimdi de PVC doğramalarınızda kullanabileceğiniz pratik bir bilgi öğrenmek için Erdal Usta'nın yanındayız. Erdal Ustam, bize kendinden bahseder misin?
Ben Erdal Özcan. 13 yıldır Winddoor firmasında üretim sorumlusu olarak çalışmaktayım. Sektörde 17. yılım.
Teşekkürler Erdal Usta. Peki doğramadaki menteşe hakkında bilgi verebilir misiniz?
Menteşe bir doğramada kanatların kasaya olan bağlantısını ve aynı zamanda açılıp kapanmasını sağlayan aksesuardır. Menteşe 3 parçadan oluşur. Biri kanada, diğeri kasaya takılır. Üçüncü parça pim ise kanat ve kasaya takılan menteşe parçalarının bağlantısını sağlar.
Peki Erdal Ustam, kırılmış ya da deforme olmuş bir menteşenin değişim işlemini nasıl yaparız?
Bunun için öncelikle menteşe bağlantısını sağlayan pimler çıkarılır ve kanadı kasadan ayırırız. Daha sonra menteşe üzerindeki vidaları sökeriz. Yeni menteşelerimizi yine vida ile yerlerine sabitleriz. Ardından pimler yardımıyla kanadın kasaya olan bağlantısını yaparız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Bugün de geldik programımızın sonuna.
Bize zaman ayırdıkları için bayimiz Winddoor Galip Bey'e ve tüm çalışanlarına teşekkürlerimizi bildirir. Bir dahaki sefere başka bir bayimizde farklı ürünlerle ve hayatı kolaylaştıran pratik bilgilerle görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın, takipte kalın.